Amasya Saat Kulesi. Bunun yanından Amasya Kaya Mezarlarına doğru ilerliyoruz. İçeri şehir, Kral Kaya Mezarları, Hazeranlar Konağı, Hatuniye Külliyesi. Buradan hemen kral mezarlarından aşağı inerken Yeşilırmak'a doğru sağ tarafa dönüyorsunuz. Burada Hazeranlar Konağı bulunmakta. Kültür Bakanlığı'na bağlı. Müze kartla girişi ücretsiz. Hazeranlar Konağı'ndayız. İçeri şehir olarak da bilinen Amasya Merkez Hatuniye Mahallesi'nde yer alıyor. bin sekiz yüz altmış beş tarihinde yapılmış. Hemen burası mutfak kısmı. Evet, Tokat'ta da Latifoğlu Konağı'nı gezmiştik böyle. Burası oturma odası. Yine yöresel kıyafetler, yöresel eşyalar. Ebeveyn oturma odası bu kısımda. Hemen bu odadan ebeveyn yatak odasına geçiyorsunuz. İşte burada dolaplar. Bu kısımda kiler kısmı.
Evet, buradan dışarıya açılan bir kapı daha var. Burası nereye kadar gidiyor? Aynı yere çıkacağız belki de. Sanki bir ara kat varmış gibi. İşte burası da belki de selamlık, erkek misafirlerin girdiği yer. Hani haremlik, selamlık deriz ya. Burası ana çalışma odası. İşte anı odası diye geçiyor. Burası selamlık baş odası. İşte kilere girmeseydik yine bu merdivenden bu kısma çıkacaktır. Muhammed kainatın ortaya çıkış sebebi, Hüseyin'in kanı ise alemin yok oluş sebebidir. Tevfik Kulları sene bin iki yüz doksan sekiz, yani miladi bin sekiz yüz seksen bir bir hat levha. İkinci kat, burası da haremlik bölümü. İşte selamlık. Az önce gezdik, erkeklerin ayrı girdiği, ayrı oturduğu. Burası da kadınların selamlık bölümü. Burası çeyiz odası. Malum düğün, dernek işlerinde çeyizlerin sergilendiği oda. Üst kat kuzey eyvanı. Burası hizmetçi odası. İşte yine benzer şekilde dolaplar, böyle duvarda süslü nişler, ocaklar, kilimler, işte tuvalet kısmı. Burası ebeveyn yatak odası.
Yine benzer şekilde ocaklıklar, yine böyle niş şeklinde süslü ocaklık üstü raflar veya dolap üstü, işte yataklar, sedirler. Burası da üst kat güney eyvanı. Belki de güneşin durumuna göre, yaz veya kışa göre e, nasıl arzu ediyorlarsa güneşten kaçmak için veya güneşten ısınmak, faydalanmak için oturulan güney odası, güney eyvanı ve kuzey eyvanı. Burası yine oturma odası. Yapı, odadaki yapılar, süslemeler hemen hemen birbiriyle birebir aynı. İşte bu şekilde iniyorsunuz. Ortada tek merdivenle çıkış, sağ sollu yine benzer iniş ve çıkışlar yer almakta. Burası da Hazeranlar Konağı'nın dış kısmından görüntüler. İşte buralarda muhtemelen fırın kısımları belki de. Burası da belki su kuyusu. Evet, su kuyusu. Yine süslemeleri olan bir çeşme.